Bir de kendi evinde oynuyor zaten.
Tabii. Burada şey maçı enteresan.
Evet.
Ankaragücü Beşiktaş maçı bakalım.
Ankaragücü Beşiktaş maçı zor geçecek bence de.
Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu faktörü.
Ankaragücü de yani bu hafta zor kazandı. 1-0.
Emre Belözoğlu gitti yeri kurutuyor ya.
Ama
Ken,
İlginç.
Anadolu takımlarının gerçekleri bunlar. Yani bunu yaşamalı çünkü hep lükse gelmeyecek yani. Bazı yerlerde hedefler, küçük hedeflerde de bir şeyler yapabilmeyi beceremiyor.
Zaten öyle o kadar tepeden başlaması da bence iyi değildi. Böyle oldu daha iyi.
Yanlış yani. Yani bugün Volkan Demirel daha avantajlı bu konuda çünkü yani daha az hedefli takımlarda nasıl başarılı olabileceğini de öğreniyor yani.
Evet. Ya Volkan Demirel zaten senede bir maça çıkıyor.
Evet.
Galatasaray maçına çıkıyor, misyonu bitiyor.
Yeter. O da 3 sağlıyor geçiyor.
Fener maçında orta sahayı geçmeyin. Amaç bu.
Böyle demek de haksızlık olur ya.
Yani
Haksızlık olur.
Öyle öyle. Ben katılıyorum. Icardi'ye katılıyorum. Adam sadece Galatasaray maçları için özel planlama yapıyor.
senede bir maçı var adamın. En rahat teknik direktör.
Fenerbahçe'nin Sivasspor'la maçı var.
Buradaki
Evet, Fenerbahçe Sivas'la oynuyor kendi evinde.
14. haftada. Yani herhalde bu maçı da alır Fenerbahçe. Alması lazım artık.
şöyle
Alması gerekiyor. Beşiktaş maçına çok iyi bir motive şekilde çıkması lazım. Ama Avrupa maçı var zaten.
Sivas
Bir de onun da belki etkisi olabilir. Yorgunluk falan.
ya şimdi Trabzon maçına bağlı. Trabzon maçını eğer ki alamazsa artık zaten fazla bir çanlar Servet Çetin için çalar. Asılacaktır Fener maçını ama Fener kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ama Trabzon Sivas maçı çok önemli. Buradaki durum eğer puan alamazsa artık son şansı. Ölümünü oynayacak Fener'e.
Ya 15.
Evet.
hafta 15. hafta Fenerbahçe'nin karar şeysi olacak. 15, 14, 15. 16. haftalar evet.
Evet.
Göreceğiz.
Burada ya Galatasaray puan kaybedecek gibi durmuyor. Çünkü çok basit takımlarla oynuyor ama Fenerbahçe'nin fikstürü zor bir fikstür şu anda.
Galatasaray'ın durumu Manchester maçına bağlı. Eğer oyun ve skor olarak iyi bir sonuç alamazsak bir Galatasaray bir kırılma yaşayabilir.
Ya Galatasaray her halükarda düşeceği yer zemin değil. UEFA'ya gidecek yanlış bilmiyorsam değil mi?
UEFA ben gideceğini düşünmüyorum.
Yani hayır. Eğer Şampiyonlar Ligi'nde elenirse UEFA'ya gitmiyor mu? Şeyde?
Hayır hayır. Sonuncu olup hiçbir şekilde Avrupa Kupalarına katılmama şeyi de var.
Sonuncu olursa ortada kalıyor.
Tabii sonuncu
Yani şu an
Yani orada
olursa eve dönüyoruz.
iki maçını da kaybetsin. Bir tane beraberlik bile alsa hepsi gider. Çıkamaz.
Florya'ya dönüyor artık. Florya'da yaşayacak.
Florya'ya döner. Ondan sonra Türkiye Süper Ligi'ne saldırır.
UEFA'da uğraşsaydı iyi olurdu yani. Fener'in işi o zaman da
Yani zor zor bir durumda Galatasaray. İkinci de olabilir, dördüncü de olabilir, üçüncü de olabilir.
Ben UEFA'ya kalmasını istiyorum ama yani Türkiye Süper Ligi'ni düşünerek UEFA'ya kalırsa biraz daha iyi olur.
Şampiyonlar Ligi arena abi. Arenada olmak lazım her zaman. Gidebildiğimiz kadar gitmek lazım. Bir o son 16'ya kalabilirsek orada her şey olabilir. Yani bakarsın iyi bir kura, iyi bir şans.
Bir şey hatırlatacağım. Eğer son 16'ya kalamaz, UEFA'ya da kalamaz, direkt evine dönerse Florya'ya, Galatasaray o zaman şampiyonluğu da kaybeder.
Karışır, karışır.
Çünkü niye? Çünkü niye? O zaman oyuncular o kadar çok fazla ki onları hangi maçta oynatacak?
Tabii. O zaman Senior Terim
Çok zorlanır.
Sesleri geliyor.
Sinyor Terim gel bakalım diyecekler.
Aparkatta bekler. İşler karışır. Bakacağız.
Evet, o günleri sabırla bekliyorum inşallah. İnşallah.
Evet. Evet, bu haftayı da değerlendirdik. Güzel bir yayın oldu. Uzun yorumcularımız da geniş geniş değerlendirdik takımlarımızı. Umarız haftaya daha heyecanlı, bol Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin ve 3 puan aldığı bir hafta olur. Milli puanımız için. Herkese teşekkür ediyoruz. Haftaya tekrar buluşmak üzere.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
Şimdi yok. Osman olmadığı için yayını durduramıyoruz. Herkes ayrılsın. O zaman yayın otomatik düşer.
Çıkıyoruz.
Direkt çıkalım. Direkt çıkalım o zaman.
Okey.
Hadi hayırlı akşamlar.